Hola, bugün Meksika'ya tekrar gidiyoruz. Ne yapacağız? Etli ve cheddar peynirli quesadilla tarifi yapacağız. Bugün evde ne kadar kolay ve hızlı yapıldığını göstereceğim. Hazır mısınız? Hadi bakalım başlıyoruz. Malzemeler açıklamada var. Birincisi bir soğan kesiyoruz minik minik. İkincisi biber açıyoruz ve temizliyoruz ve tekrar minik minik ve dikkatli kesiyoruz. Ondan sonra sarımsak istediğiniz kadar ve cheddar peynir. İki çeşit cheddar var, turuncu ve sarı. İkisini karıştırıyoruz. Çok güzel bir kombinasyon yapacağız. Ondan sonra baharat, kekik, tatlı kırmızı biber, pul biber, bir de kimyon hep beraber karıştırıyoruz. Tava hazırlıyoruz. Sarımsak ve soğan beraber kızartıyoruz. Et ve biber. İstediğiniz kadar tuz, istediğiniz kadar karabiber. Salça ve bizim baharat karışımı. En son su, bir çay bardağı. Orta ateş ile karıştırıyoruz ve şimdi tortilla hazırlıyoruz. Fırça ile biraz yağ. Malzemeleri tortillanın yarısına koyuyorum. Bir kat peynir. Ondan sonra bir kat kıyma karışımı. Sonra kişniş istediğiniz kadar. Ve en son tekrar bir kat ekstra çedar peyniri. Şimdi kapatıyoruz. Ve tekrar yapıyoruz iki tanesi. Tavadan düşük ateş ile yapıyoruz ve şimdi tabak ile çeviriyoruz. Çok güzel benziyor.
Aynı prosedür arka taraftan. Ve şimdi hazır. Çok güzel benziyor bizim quesadilla. Guacamole yanında o mükemmel bir yemek. Şimdi buen provecho. Afiyet olsun. Adios.